Evet, şu anda ada vapurundayız. Büyükada'dan kalktık Bostancı'ya doğru. Erdener Bey nasıl geçti?
Güzel.
Güzel miydi? Evet, yorum yap biraz bari.
Güzel işte. Çok kapıda var ya. Çok güzeldi. Çok eğlendim. Çok uykusuz kaldık ama değdi.
Peki değil mi?
Çok, çok dinlendik ya.
Bir daha inşallah yaparız.
Ama tabii tabii Seda da olsaydı daha güzel olurdu.
Evet. Eren de burada. Artist Eren. <laughs> Çok güzel ama ya.
Adayı çek uzaktan.
Artist Özgür.
Ben şu anda Seda'nın resmine bakıyorum.
Seda Hanım bakalım.
Seda ve Erdener'in güzel bir resmine bakıyorum. Çekiyor mu?
Evet. Senin yansıman oldu mu? Bravo.
Şu anda. Güzel bir gün. Güzelliklerle devam ediyor. Güzelliklerle sona erecek. Mutluyuz.
<laughs> Evet, adayı da çekelim.
Şimdi isterseniz evet.
Şimdi bir de sen.
Tamam. Pınarlarla da yapalım.
Tabii önce bir şey alalım.
Evet. <laughs> Evet, ben de çok eğlendim. Adada e, son şeyimizi yaptık. Artık son eğlencemizi yaptık. Yazın son eğlencesiydi. Bunu da Erdener'le Özgür'le yapmaktan, Pınarlarla yapmaktan gayet mutluyum. Bir de Alev vardı tabii. Alev sabahleyin. Ondan sonra şu an çok iyi her şey. Vapur da çok güzel. İnşallah en kısa zamanda tekrardan Seda'yla da birlikte çok güzel yine bir araya geliriz.
İnşallah inşallah.
İbrahimler de burada. İbrahim biraz yorum yapın.
Ölmüyoruz değil mi?
Kameraya çek. YouTube'a vereceğim bunu.
Verme ya.
Evet.
Çekmiyor mu?
Yok kamera.
<laughs>
Evet.
Kamera bu.
Konuşuyorsun.
Ben çekiyoruz diye bekliyorum. Çekmiyor muyuz kardeş?
Evet, dünkü gece hakkında bir
Dün gece hakkında yorum yapıyorum da.
Güzel ya.
İbrahim Bey.
Eğlendiniz mi?
Güzeldi ya. Hayat güzel.
Her şey çok güzeldi. Çektik.
Biraz uzak, uzaktan al. <laughs>
Dün çok düşünüyorum da acaba ne desem?
Baksana.
Evet bekliyoruz Pınar Hanım.
Canım benim dün çok
İçtiğimiz kısım hakkında yorum yapıyoruz masada. Annemlerle.
içi de güzeldi ama insanlar sapıtıyor niye bilmiyorum valla.
Kim sapıttı yani? Kim sapıttı?
Şey,
Herkes de
Ne oldu?
hiç öyle değildi. Güzel.
Biz gayet iyiydik. Biz gayet iyiydik. Ben
Evet, ben de gayet iyiydim.
ne ver canım?
Bir, bir dana devirdik yine. <laughs> Bir danayı devirdik Erdener'le birlikte. <laughs> Öyle. <laughs>
Biz ne kadar birbirimize
torpil yapıyorum ha. Seni çekiyorum.
Evet.
yesek de ablamla, ablamla ne kadar birbirimize yesek de.
Bak verme bu videoyu.
Vereceğim. <laughs>
Nasıl? Arkadaşım anlamadım.
Ya çekme tamam.
Son görüntümüz deniz denize doğru.
Evet.
Kayıyoruz, kayıyoruz, kayıyoruz.
Şöyle adayı, adayı, adayı uzaktan.
Adalara doğru. Dalgaya, dalgaya gidelim. Evet.
Yalnız öyle oradan da denize atma.
Düğmeye bak. Düğmeye bak.
Düğmeye basınca ne oluyor?
Evet, bitti.
Onu bana yan